Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 haftalık gıda kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, A101 23 Ekim kataloğunda yer alan ürünlerde ilk sırada Sana Lezzetli Sofram paket margarin 5 tane 200 gram 84,50. Seyidoğlu'ndan reçel çeşitleri olacak. Havuç, gül, ayva 1 kilogram her biri 75 lira. Akasya İthal pilavlık pirinç 5 kiloluk paket 199 lira. Orkide marka mısır özü yağı var. 5 litrelik pet bidon 379,50. Akşeker'den dana kangal sucuk 450 gramlık kutu 199 lira. Hasata basmati pirinç 2 kilogramlık paket 175 lira. Hasata bulgur çeşitleri de var. 1 kilogramlık paketler 39,50. Fisko Birlik Nuga fındık kreması çeşitleri var. Sütlü ya da kakaolu 350 gramlık kavanozlar 99,50. Lezita dondurulmuş piliç baget kilogram fiyatı 79,50. Pınar'dan lezzet keyfi hindi salam 900 gramlık baton 99,50. Polonez'den de fıstıklı hindi salam 2 tane 90 gram 59,50. Ülker peynirli çilekli sürmix 180 gramlık paket 37,50. Süper Fresh dondurulmuş parmak patates 1 kilogramlık 99,50. Tukaş konserve mısır olacak 3 tane 340 gramlık paket 119 lira. Tat markasından salatalık turşusu 1 kilogramlık cam kavanoz 89,50. Dardanel klasik ton balık var 125 gramlık 70 lira. Tukaş bezelye konservesi 680 gramlık cam kavanoz 59,50. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Dardanel Açye 4 tahıllı ton ya da mısırlı ton 160 gramlık seçenekler 90 lira. Knorr gurme çorba çeşitleri ekşili köfte ya da analı kızlı ne alırsan 35 lira. Lezita dondurulmuş piliç şinitzel 1080 gramlık 109 lira. Oba makarna çeşitleri olacak 500 gramlık seçenekler 18,50. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği var 800 gramlık paket 199 lira. Eker ayran 1,5 litrelik şişe 62,50. Bendo yumurtalı erişte 500 gramlık paket 28,50. Doyum organik patlatmalık mısır 500 gramlık paket 39,50. Dondurulmuş California Roll Sushi 145 gramlık kutu 149 lira.
Yeraltı kaynak tuzu olacak 500 gramlık paket 39,50. Bendo Çorum mantısı 500 gramlık paket 28,50. Kent Boringer topping sos çeşitleri karamelli meyveli 300 gramlık seçenekler 55 lira. Sefer Usta hazır pasta çeşitleri var. 150 gramlık bardaklar 49,50. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. A101'i inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.